Aman Allah'ım Karya, bu resmen bir çılgınlık. Aklım gitti resmen. Kalçanın kıvrımı, şekli, bu başka bir seviye yani. Bu nasıl yapıldı?
Yani yatarak yapmadım Marcus herhalde.
O zaman hiç kusura bakma, burada bize bu hale nasıl geldiysen göstermen lazım.
O zaman şöyle yapalım. Kalçaya en çok kıvrımı ve şekli veren üç hareketi size göstereyim.
Bu hareketleri sakın programınızdan eksik etmeyin. İlk önce burayı streç yapıp sonra bu bacağı tam kaldırıyor. yirmi tekrar sol, yirmi tekrar sağ. Bunu evde bile yapabilirsiniz. Alın bir tane su şişesi, koyun karnınıza. Önce çift ayak, sonra sol, sonra sağ ayak. Toplam yirmi tekrar yapıyorsunuz, yanıyorsunuz. Burada iki hareketi birleştiriyor. Önce bu hareketi yapıyor, sonra ayaklarını birazcık açıp squat yapıyor. Bunu otuz tekrar yapıyorsunuz. Ha, daha fazla yapabilir misiniz? Daha fazla yapın, daha iyi bir kalçanız olsun. O zaman Karya sen söyle.
Bunların hepsi bir set sayıldı. Bunlardan toplam üç set yapabilirsiniz. Her set arasında da birer dakika dinlenebilirsiniz.
Dinleyin, böyle olun.